Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Manisa'dan hoş geldiniz, sefalar geldiniz demek istiyorum. Efendim, O320 Tesla'nın Supercharger'larının bu yol üzerindeki açtığı ilk istasyon ya da açabildiği ilk istasyon. Çok istiyoruz. Türkiye'de şu anda 300 kilometrede bir, o da Edirne, İstanbul, Ankara yolundaki destinasyonlar. Bolu ve Ankara ve O320 gibi 300 kilometreyi de biraz MR'dan aşan versiyonu yaklaşık 400 kilometredeki altyapısıyla çok güvenli ve hızlı bir şarj başlatma kabiliyetlerine sahip. Arkamda görmüş olduğunuz arabanın tasarımı 170 kWh'e kadar bir enerjiyi alabilecekken bu istasyonda 173'ü bile direkt ilk takışta görebildik. Tabii ki ben buraya %3 şarjla geldim. Bataryamı öncesinde ısıttım. Gelecekte insanlar daha yüksek hızlara çıkabilmek, daha fazla elektrikli arabayı dertsiz bir şekilde kullanabilmek için daha fazla şarj aletine ihtiyacımız var. Şu anda Avrupa Birliği ile kıyasladığımız zaman ülkemiz şarj ekosistemi gerçekten çok güçlü. Öncelikle Türkiye Otomobili Girişim Grubu'nun Trugo'sunun Türkiye'nin 81 iline yüksek hızda şarj hizmeti veren altyapısını kurduktan sonra artık kimsenin aklı kalmadan Edirne'den Hakkari'ye kadar ulaşabilmesi mümkün. Fakat burada yeter mi? Şu anki şarj ekosistemi 146 bin araç için oldukça bol ve hiçbir şekilde bottleneck dediğimiz darlaşma noktasında değil. Yani elektrikli araba sahibiyseniz şarj edemiyorum, sıralar var, çok kötü durumumuz diye bir söylem her ne kadar medyada böyle lanse edilse de gerçek kullanıcılar bunun böyle olmadığını biliyor. Bayram döneminde İzmir-İstanbul otoyolunda benzinliklerde benzin kalmıyor. Fakat elektrikli şarj yerlerinde şu anda burada 9 tane şarj istasyonu var. Gelecekte karşısına açılacak. Her geçen gün enerji verildikçe daha yüksek montanda şarjlanmasını sağlayabileceğiz. Şu anda 1 dolar bile para kazanamıyorlar. Çünkü sistem daha henüz oturma aşamasında ve yüksek girdi maliyetleri, yüksek paranın finansman maliyeti sebebiyle müteşebbislerin daha fazla yatırım yapmak için şevklenmesine biraz engel ve mani oluyor bugünkü finansal konjektür. O yüzden eğer Hyundai araba satmak istiyorsa, eğer bu ülkede MG ya da BYD araba satmak istiyorsa kendi istasyon altyapısını kurmasına gerek olmayabilir ama şu anda bu istasyonları kurmak isteyen müteşebbisler maalesef enerji sağlayıcının Kapasitesi olmadığı için kendi trafolarını kurmak zorunda kalıyorlar. Bir trafo kurmak yerine belki de 10 tane DC istasyonu yerleştirebilecek bütçelerini o trafoyu kurmak için harcıyorlar. Arkadaşlar yıllarca biz ZES'i eleştirdik, yerden yere vurduk. İstasyon başına bir tane istasyon olur mu kardeşim dedik. Aklın alıyor mu seni dedik. Fakat ZES de ne diyeyim, garibim mi diyeyim, bu istasyonları kurarken bir tanesi kurmasının nedeni, burada restoran var ya bir tane, tuvalet var, işte benzin istasyonu var. Onun için konulmuş küçük bir trafodaki boşta kalan artık enerjiyi anca istasyonlarımıza verebildi ve biz yıllarca çok düşük kilovatlarda tek istasyonda sıra beklemiş duruma geldik. Şu anda istasyonlarda O178'de, O14'te ya da gelecekte O320'de daha fazla istasyon görebilmemizi sağlayan şey aslında şirketlerin kendi trafolarını kurup bunlar sayesinde bu işlemleri yapabiliyor olması. Fakat bu da ek maliyet getiriyor. Daha fazla maliyet, daha yavaş hareket edebilmelerini sağlıyor. Anadolu'da ya da uzun yollarda, özellikle otellerin bahçesinde, çeşitli dinlenme tesislerinde şarj istasyonları görmemizin nedeni çoğu otelin büyük trafolarının oluşu. Fakat bu trafoyu günlük hayatta otel full dolu olduğunda bile daha fazla bir kapasiteli bir trafo konulduğu için onun yerine o boş trafoyu şarj firmalarına satmaları, kiralamaları ya da komisyon bazlı kendi istasyonlarını yapabilmesinden geçiyor. İşte Model Y SR gibi. Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu Trugo istasyonlarıyla da kurdu. Fakat diğerleri E-Şarj çeşitli işbirlikleri yapmaya çalışıyor. ZES çeşitli kurumsal firmalara kartlarını vererek onlardan bir akış sağlamaya çalışıyor. Ben Türkiye'yi toplam bir şekilde kalkındıracak aslında altyapı sağlayıcıların, elektrik dağıtım şirketlerinin yapma sorumluluğunda olan trafoları kendi bütçeleri kalmadığı için ya da devletle yaptıkları anlaşmada sen trafoyu kur bana fatura et de devlet tarafında buna ayrılacak bütçede şu anda sıkıntılar olduğu için istedikleri ölçüde trafo kuramadığını düşünüyorum. Nereden öğrendim ben de bunu? Hem karşılaştığım şarj firması yetkililerinden neden açmıyorsunuz bu istasyon dediğimde enerjimiz yok. Her şey tamam. İstasyonları diktik, altyapısını tamamladık, kablolarını çektik. Her şey tamam. Sadece biz onların gelip enerji bağlamasını bekliyoruz. Peki enerji neden bağlanmıyor? Trafolarını da kurmuşlar arkadaşlar. Yani o büyük yatırım yapıp kenarda birazdan gösteririm. O trafoları da kurmuş şirketler ana hattan hattın çekilemediği için ve şarj verilemediği için, enerji verilemediği için istasyonları kullanamıyoruz. O yüzden ben şarj firmalarına her geçen gün daha fazla acımaktayım. Onlar adına üzülmekteyim.
Gerçekten app yatırımlarıyla, altyapı yatırımlarıyla, pazarda tutunma çabalarıyla hemen hemen tanesi 1,5 milyon TL'ye mal olan istasyonların trafosuyla, hatlarıyla buraya onlarca kişilik ekip gönderip bu istasyonların bütün kazıma aletlerini yapıp asfaltını tekrardan döküp ayağa kaldırıp şu andaki istasyonların bomboş duruyor oluşuyla gerçekten akıl var, izan var. <clears throat> Yatırdıkları milyonlarca doları henüz 1 dolarını bile geri almadı. Sektörde 6-7 yılda kendini amorti eden istasyonlara böyle yıldız istasyon olarak bakılıyor. Hangi işe para yatıracaksınız? 6 yılda paranızı geri alacaksınız. Böyle bir işe girer misiniz? Pek tabii ki çok uzun vadeli bakılan yatırımlar ama özel sektörün de bir süre sonra gücünün tükenip bu işte kar amacını, beklentileri karşılamadığı için vazgeçme gibi bir sıkıntı söz konusu olabilir. Bağımsız ve özgür bir kanal olduğum için bunları dile getirebiliyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, başka kişilere de bak böyleymiş deyip ulaştırabilirseniz belki sesimiz daha gür çıkabilir. Biz burada Tesla Global'e ve Tesla Avrupa'ya daha fazla Supercharger yatırımı yapmak, Trugo kadar elini taşın altına koyması gerektiğini gerçekten bir tüketicisi olarak istiyoruz. Aslında Hyundai'nin, Mercedes'in ya da diğer bütün firmaların satışlarını yaptığı araçlarda belki de devlete bir akıl vermek gibi değil, haddimize değil ama her satılan araç başına 50-100 bin TL, nasıl ki TRT bandrolü var, toplanacak bir havuza şarj firmalarını desteklemek, altyapılarını geliştirmek için bu işe artık bizler de destek olabiliriz. Nasıl ki TRT katkı payı, ya şimdi bir Engin yeni vergi mi icat ediyorsun diyebilirsiniz. Fakat bir tarafta Trugo kar güdemeden, kar edemeden komple neredeyse zararına istasyonlar açıp Zesiyle, e-şarjıyla, e-yakıtıyla, Lumical'ıyla milyonlarca dolar harcayıp Engin'cim senin amacın yeni bir vergi üretmek, hayır değil arkadaşlar. Tesla kendi Türkiye'den kazandığı parayla bu istasyonları açıyor ya da açamıyor ki bürokratik zorluklarla karşılaşabilir, kendisi savsaklıyor olabilir. Her neyse ben onu bilemem. Ama böyle bir durumda ya istasyon aç ya her araç başına devlete şu kadar para yatır derlerse o zaman rekabet avantajı elde edebilirler. Der ki 100 bin TL'yi devlete yatıracağıma ben bunu istasyon olarak açarım, araba fiyatlarımı düşürürüm, hem de yaptığım kazanç cebimde kalır gibi bir mekanizmayla kendi kendisini döndüren ekosistemin satılan araçlar üzerinden kendisini yücelttiği ve yükselttiği bir yapıya geçebiliriz. Ya da devlet burada aldığı ÖTV'den %10'luk ÖTV'yi Türkiye şarj piyasasına kaydırıyorum. Çünkü Cari açığı azaltıcı, bizlerin kusursuz bir yolculuk ve güvenli yolculuk yapıcı, bu ülkenin ürettiği yenilenebilir enerji platformlarından 1 dolar bile yurt dışına herhangi bir para kaçırmamasına neden olan bu araçlar bakım masraflarının düşüklüğüyle, kullanma ve işletme maliyetlerinin azlığıyla daha karlı, verimli ve katma değerli bir üretime destekli oluşlarıyla bizlerin önünü açacak ve ticaretimizi, bu ülkenin değer üretmesini ve yıllardır peşinde koştuğumuz katma değerli ürünler üretmek için girdi maliyetlerinin azaltılması yönünde bütün şirketlerimizi destekleyecek. Ne zaman ki bütün istasyonlarda 30'lu 40'lı duraklarda istasyonlar olur, dinlenme tesislerinde, o zaman kurumsal şirketler de çalışanlarına işletme maliyetleri çok ekonomik olan, arızaları çok düşük olan ve içten yanmalı türevlilerine göre 650-700 bin kilometre idari işlerdeki beyefendinin hiç canını sıkmayacak bu araçları alıp 50-100 tane stoklarına koyarlar. Aksi takdirde maalesef buradan da tatlı bir eleştiri olsun. Ortağı olduğu şirketten sadece 30 tane yöneticilerini kullandırabilmek için araç alan Turkcell gibi ya da jandarma otoyol polisleri gibi devletin aldığı binlerce aracın içerisinde bu kadar az TOGG görmeyiz. Bugün hem TOGG'un ortaklarının, açın bakın isterseniz kaç tane şirket aracı TOGG'dan oluşuyor. Arabalar mükemmel. Bütün vatandaşlara 800 bin lira krediyle satılmak için büyük kampanyalara giriyorlar. TOGG'a da buradan bir serzenişimiz olsun. Araçlarını gerçek hayatta deneyimleyen, onları insanlara daha şevklendirici, isteklendirici bir şekilde ulaşmasını sağlamak yerine mankenlerle, işte toplumdaki ünlü insanların post kaydırmalarıyla bu işin olmayacağını naçizane söyleyeyim. Ben herhangi bir ücret beklentim yok ama TOGG'u gerçekten kendi hayatında deneyimleyerek insanlara gösterilirse idari işlerdeki beyefendilerin şirkete bu arabayı alma kararı verecek insanların kuşkularını giderebilirler. Yani biraz daha toplumla iç içe olmak, biraz daha onları kucaklamak, daha bir TOGG'un çocuğu okula bırakma ve okuldan alma videosuna ben denk gelmedim ya da eğlenceli bir tatil videosuna gittiğini görmedim. Sadece şikayet videoları, sadece teknik servisle alakalı sıkıntı videolarını izliyoruz. İçinde eğlenen, hayatı deneyimleyemeyen, daha yeni çıkarttığı YouTube entegrasyonuyla içinde keyifli ve zevkli bir video izleyen ailenin eğlencesini TOGG'da izleyemedik. Bence de bu da onlara güzel bir briefing olsun benim kendi şahsım adından.
Sevgili arkadaşlar, fikir geliştireceğiz, hayal edeceğiz ve gelecekte Türkiye'de elektrikli mobilitenin daha iyi yerlere geleceğini, bundan 10 küsür sene önce e-şarjın 20 kW'lık, 30 kW'lık ufacık çok acayip aletleriyle başlamış olduğu bu yolculukta özellikle 2019'dan sonra araçların her sene katlanarak artması ve 2022 ardından 2023'te biz Tesla'cıların ve TOGG'cuların devreye girmesiyle Türkiye'de muazzam bir araç artışı var. Bunu desteklemek için de maddi bir güce ve finansman ihtiyacı olduğu aşikar. Öyleyse lütfen çuvaldızı batırmadan önce şarj firmalarına ya 10 lira olur mu, 9 lira şu, 8 lira, gerçekten arka tarafta para kazanmadıklarını bilin. Ben birazcık şey tarafındayım. Para kazanabilecek seviyeye kadar geçtim. Çok zarar etmeyecek seviyede tutulabilirse iyi insan gücünü çalıştırırlar. Doğru lokasyonlara doğru üniteleri kuracak daha stratejik şirketler olabilirler. Şu anda sadece adete kastıkları için çok garip yerlere istasyon açıyorlar ya da elektrik bulabildikleri her yere istasyon koyuyorlar. O da bizim gerçek günlük hayatta işimize yarayan doğru yerler olmayabiliyor. Öyleyse onlar para kazanacaklar ya da daha az zarar edecekler, daha zevkli çalışacaklar. Müteşebbis Anadolu'daki onlarca şarj operatörü lisansı almış ve ipin bir ucundan tutmaya çalışan şirketler daha doğru noktalara yer kurarak bizlerin daha sağlıklı ve Türkiye'de elektrikli mobilitenin yaygınlaşmasına destek veriyor olacaklar. Sevgili arkadaşlar, O320'de gerçekten çok güzel bir gün. Şu anda iki araba şarjdayız. Bir tane Torres ileride Zes'i bekliyor. Halbuki Tesla'ya da girip kendisi şarj edebilir ama bilinmiyor. Ve bilinmediği için de Türkiye'de EPDK gerçekten muhteşem bir mevzuatı var ve çok öngörülü işler yapıyor. Türkiye'de hiçbir şirkete bireysel sadece kendi arabanı şarj edebilirsin lisansı vermedi. Bunu alkışlıyorum. 2. Kilowatt bazlı ücretlendirmeye geçti. Bunu da alkışlıyorum dakika bazlıdan. Üçüncüsü de gerçekten ilk zamanlar teşvik ediyordu. EPDK belki yeniden bir bütçe çıkartıp bu ekosistemin biraz daha gelişmesi için teşvikler verebilir. Öyleyse bir başka etkinlikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Ben Engin Özören. Takipte kalınız, beğeniniz, paylaşınız. Hoşça kalınız.